Herkese merhabalar. Bugün FIDA token'ın son durumu hakkında bilgiler vereceğim. Daha önce bu token'ın projesiyle ilgili bir video yapmıştım. Merak edenler onu da yukarıdaki linkten izleyebilirler. FIDA U S D T işlem çiftinin bir günlük teknik analiz özetine baktığımızda sinyaller ağırlıkla satış yapılması yönünde gösteriyor. Yine FIDA token'ın bir günlük grafiğine baktığımızda ise bir düşüşün gerçekleştiğini görüyoruz. Fakat yine de bir alım sinyali, tabi uzun vade düşünüyorsanız bir miktar elinizde bulunmasında fayda var. Ortadaki indikatörde de yeşil nokta oluştuğu, bir miktar yukarı çıkabileceğini görüyoruz. Aşağıda ise şu an için alımlar düşük gözüküyor. Yani uzun vadeli düşünenler Eğer siz de FIDA token almak istiyorsanız açıklamada verdiğim linke tıklayarak üye olabilir, alım satım yapabilirsiniz. Ayrıca üye olurken yüzde yirmi komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Herkese bol